Beni de sevin.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Kardeşimiz Enes'in yanındayız. Şimdi e, bizim Regal Raptor K beş için şu farlardan almıştık. Aşağı yukarı üç ay oldu. <laughs> üç aydır takacağız. Şimdi daha bunları daha ilk defa deneyeceğiz arkadaşlar. Aldık, farları duruyor. Şurada eksiği takıyoruz. Şöyle de bir pilimiz var. Bu pili de Enes yapmış. on iki volt. Şurada bakalım. Bu ıh, uzunmuş bu. Şu kısa. Bu Allah Allah. Demin daha çok yanmadı mı? Böyleydi ama.
Valla ben kameradan bakıyorum.
Evet, böyle kısa, böyle uzun. Bu sağlam arkadaşlar. Hemen şuraya koyalım. Kutuya koymaya gerek yok. Nasıl olsa şimdi dışarıda aracımıza takacağız bunu. Regal Raptor K beş Long aracımıza takacağız. Şimdi şunu da deneyelim. Ee, şöyle. Farları bir yakından gösterse miydik? Şöyle bir bakalım. Bu uzun sanırım. Bu kısa. Bu uzun. Bu, bu kısa. Evet. Bayağı da ısıtıyor mi anında ha? Demek ki bunlar bayağı ısınıyormuş. Evet arkadaşlar. L E D lambalar Made in Sivas. Sivas'tan geldi bunlar. <laughs> Çin'den geliyor arkadaşlar. Bunlar hepsi Çin'den geliyor. Yani şöyle bir farkı da yakından gösterelim tekrar ya. Şey yapmışım lan, benim gözlerim aldı ha. Şaka maka. Bizim orijinal e, farlarımızın lambaları beş amper olması lazım ama bunların amperi biraz daha yüksek galiba. Şöyle görebilirsek. Sen görebiliyor musun Ciğer ya? Vallahi gözlerim aldı benim.
Bakayım.
Şuradan okusana.
dokuz yüz seksen volt yazıyor.
Yani dokuz voltla seksen volt aralığında çalışıyormuş.
Yani direktmen arabanın voltajını versek patlar mı acaba? Patlayabilir.
Yok, hiç şey yapmıyor. Biz, biz normal.
Araba dolduğu zaman doksan volt falan yapıyor.
Hayır, zaten far orada şeyi var, soketi var, bilmem nesi var. Yerine direkt takacağız.
Buna seksen volt versek çalışır mı ya acaba?
Nereden?
Çalışır diyor ama.
Tamam, tamam bir tane daha alırsak testini yaparız. <laughs> Arkadaşlar Enes Enes böyle testler e, Enes böyle testler yapmayı seviyor.
Sendeki, sendekiler aynı mı?
Bazen <laughs> arabasını bozuyor. Arabası nerede lan? <laughs> Araba kapıda değil. Bozuyor. <laughs> Sonra altına şunlar koyuyor, görüyorsunuz. Bunlar koyuyor. Kaldırıyor. Öyle <laughs> altı ay bekliyor.
Altay.
<laughs> altı ay değilse de işte yani biraz bekliyor.
Tabii canım.
Şimdi arkadaşlar e, Regal Raptor aracımızın e, ön şeyini açacağız. Zımbırtısını, ön kaputunu açacağız. Birazcık uzun sürüyor. Açarken de ufak ufak çekeceğiz tabii. Şimdi az önce dedik ya, ön kaputumuzu açacağız ama ön kaputumuzu açmak için bir adet yıldız tornavida, topuz başlı var bizde. Kısa olması daha iyi çünkü farı sökerken komple söküp öyle o şekilde lambaları değiştireceğim. Çünkü arkasından değiştirmek zor, hem de siz de görmüş olacaksınız. Bir tane on yedi anahtar lazım. Şu dipte bir somunumuz var, onu sökmek için. Onu kurbağacıkla yapacağız. Bir de on anahtar lazım arkadaşlar. on anahtar. Böyle hemen şurada bir tane on anahtarımız var. Şey, somunumuz var. Hemen onu sökeceğiz önce. Şöyle bir gösterelim. Gördüğünüz gibi çok fazla sıkmıyoruz bunları. Çünkü bunları fazla sıkarsak yalam oluyor. Bir de şuna dikkat edelim. Bunu çıkarttığımız şekilde takalım buraya. Bazı arkadaşlar bunları söküyorlar. Sonra takarken sıkıntılar yaşıyorlar. Hatta yalama da yapabiliyorlar.
Şöyle bir sallayınca gördüğünüz gibi çıktı. Somunumuzu buraya koyalım. Şurada da bir on yedi somunumuz var. Hatta bu on dokuz galiba, pardon. Özür dilerim. Şöyle bunu da söküyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Çok basit bir şekilde bunları sökebiliyoruz. Son olarak da şuradaki yıldız vidamızı söküyoruz. Tabi görebilirsek bu şekilde. Gayet kolay arkadaşlar.
Vida da ne kadar güzel su almamış, paslanmış.
Paslanmış ya. Bir şey yok onda. Bir de şunu tutacak bir şey olmadığı için. Ah, şöyle kıra kıra çekiyoruz bunu böyle.
Vay ne kadar güzel kaputum var.
Şunu şöyle koyalım. Vidalarımız da pulumuz da kaybolmasın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Farlarımız burada. Bu konvertör. kırk sekiz volt yetmiş iki volt arası on iki volt veriyor. Yani kırk sekiz volt yetmiş iki volt girişi, on iki volt çıkışı.
Benim de konvertörüm bozulmuştu ya.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bu farı sökeceğim. Bunun için de böyle topuz lazım. Normalde bu şuradan farları değiştirebiliriz, e, lambayı. Ama e, buradan gözükmeyeceği için biz bunu sökeceğiz. Ondan sonra bunun üç tane vidası olması lazım. Şöyle bakıyoruz. Vidaları keşfediyoruz. Bir tane şu aşağıda. Şurada. Görünüyor mu?
Hı hı.
Şurada. İki tane miydi lan yoksa bunun vidası? Bu şekilde. Bakın bu topuz vida olması iyi arkadaşlar. Yoksa burada birazcık zor çalışıyorsunuz. Hatta kafası bunun birazcık daha ufak olsaymış. Evet. Üçüncü vida da şu altlarda, evet şurada bir yerde. Şunları bir kenara koyayım da ayağımın altında ezilmesin. Hatta sen de basma Enes, bunlara dikkat et. Sen sakat adamsın.
Biraz iç çamaşırı gibi duruyor ama.
Ha?
İç çamaşırı gibi duruyor ama.
Evet, kırmızı fantazi çamaşır gibi.
Evet.
Şunu da sileceğimizi de buraya koyalım. Basıp yamultma lan, tamam mı?
Tamam.
Şimdi üçüncü vidamız birazcık ters bir yerdeydi galiba. Farımızı söktük. Şöyle üç tane civatası var. Şu arka tarafta kaldığı için şuraya denk geliyor. Birazcık zor oluyor. Farımızı bu şekilde çıkartıyoruz. Farımızı çıkartmak için hemen şurada görüyorsunuz bir tane tel var. Bu teli şöyle bir çekiyoruz. Çıkartıyoruz. Şuraya bırakıyoruz kaybolmasın diye. Sonra bunu çekip alıyoruz. Şöyle çevirerek hafiften. Şöyle. Ya bunlar çok boktan yapmışlar. Bunları daha düzgün yapabilirlerdi. Bu şekilde. Şurada da bir küçük lambamız var. Bu da normal park lambası şeklinde. Şimdi farlardan bir tanesini çıkartacağız.
Lambamızı eskiyi çıkartıp yeniyi takacağız. Enes'cim şunu tut. Elini tekini cebinden çıkar. Eli de cebinde. Hem çekim yapıyor.
Eksi kırk altı derece.
Ya tabii eksi kırk altı derece.
O yüzden güneş de var.
Yok yüz elli derece eksi. Şöyle. Gelsene hacı. Şunu hafiften şöyle çeviriyoruz. Çekiyoruz. Bu kadar. Şöyle.
Evet, farın sağlam görünüyor ama az mı yanıyor?
Uzunu yanıyor. Uzunu yanıyor. Kısası yanmıyor artık.
Hmm, kısası yanmıyor.
Yani bitmiş maalesef ki. Şöyle. Ters takmayın diye bakın. Şu tırnak büyük. Bu tırnak küçük arkadaşlar. Yani ters takmayalım diye öyle bir sistem yapmışlar. Bunu buraya getiriyoruz. Takıyoruz. Ama bu tırnak birazcık heh, zor oldu. Bu şekilde takıp çeviriyoruz. O kadar. Ondan sonra farımızın içine yerleştireceğiz. Farı nerede? Ha burada, pardon. Ulan farı kaybettim zannettim ben. İyi mi?
Ya körün göz mü ya?
He, vallahi billahi.
Bir de dört tane gözün var ya.
Aynen öyle. Dört gözden göremiyoruz. Millet iki gözle ne yapsın arkadaş ya? Bu ne olmuş lan? Bu böyle karman çorman olmuş. Şuraya bak. Burada böyle boşta uçlar da var. Bu yetmiş iki volt altmış volt çocuklar. Bu e, arkadaşlar yetmiş iki volt altmış volt kablosu. Aracı altmış volt olarak da çalıştırabiliyorsunuz. Peş peşe gelir. Video çekmeye başladık ya. Mahalledeki bütün motorcular artık buraya saldırırlar. E, bu e, yamulmuş mu lan? Böyle miydi bu? Allah Allah. Şimdi arkadaşlar bunu yerine sokacağız. Şu, şu kısım yukarı bakacak. Ona dikkat edelim. Şu şekilde koyuyoruz. Bunu çevirmiyoruz. Telimiz vardı şurada. E, telimizi yerine takıyoruz. Olay bitiyor. Şunu oturtuyoruz ama bunu tek kişinin yapması biraz zor oluyor. Şurada bir tırnak var. Şunu geçiriyoruz böyle arkadaşlar. Şöyle tırnağı geçiriyoruz ve şuraya iteliyoruz. O kadar. Bu kadar.
Evet, şimdi far değişimini tamamladık arkadaşlar. Mehmet abi açıyor lambaları. Normal lambalarını aç abi. Tamam, şu anda kısalar yanıyor. Uzunları aç. Evet, kısa uzun da yanıyor. Güzel abi, şu anda bir sıkıntı yok.
Uzun, kısa, uzun, kısa. Gece görünüşü de bu şekilde arkadaşlar.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler kanka. Şimdi arkadaşlar normalde benim e, aracın muayene zamanı geldi. Hatta geçti bile. Farlar yanmıyordu. Arkadaki stoplar yanmıyordu. Hemen gösterelim. Şöyle bir tane stop aldık. E, stopu takacaktım. Baktım diğer stop da yanmıyor. <laughs> Dedim bari ikisini birden takayım. O arada bunun lambaları da geçebilir. E, şimdi öbürünün siparişini verdik işte. O gelecek. Sonra ikisini birden takacağım. Muayenesinin randevusunu alacağım. Sonra gideceğim muayeneyi yaptıracağım ama e, bu muayeneye de video çektireceğiz. Çekeceğiz daha doğrusu. Zaten bu farları da onun için değiştirdim ben. Şimdi şu ön kaputu toplayacağız.
Yoksa değiştireceğin yoktu ha.
Ondan sonra bir işimiz kalmıyor efendim.
Yoksa farları değiştireceğin yoktu yani.
Ya vallahi billahi. Biri yandı altı ay oldu. Ondan sonra şimdi öbürü yandı. Şimdi tekrar bunu hemen yerine geçireceğiz arkadaşlar şöyle.
Şuraya takıyoruz şurayı. Bunları birazcık çok şeyden yapmışlar yani çok hani oktan yapmışlar değil. Siz anlayın. Yani Regal Raptor'un bu malzeme kalitesizliği ve mühendislerin hiçbir şey düşünmemesi insanları çok zorluyor. Bakın bunlar mesela yerine geçerken falan bayağı bir uğraştırıyor insanı. Şöyle şöyle oturtturması falan biraz sıkıntı. Gözlüğümü de takayım arkadaşlar, yoksa gözlerimiz görmüyor maalesef ki. Şurada vidayı yerine getiriyoruz. Hemen sıkıyoruz. Evet. Sileceğimizi de aynı çıkarttığımız şekilde takmamız lazım. Ona dikkat etmeliyiz. Çıkartırken şu konumu şu şekildeydi. Bakın şöyleydi. Şöyleydi. Bunu bir de şurada dişler var.
Sonra altındaki
Şöyle bir yakından göstersene. Şurada dişler var. Bakın şu dişlere dikkat etmek lazım. Dişlere bunu güzel geçirmek lazım. Yoksa yalama olur.
somunu takacak mısın?
Ha pardon. İlk önce şu arkadaşlar bakın dipteki somunu takacaktık. Bunları çok fazla sıkmıyoruz. Normal şekilde sıkıyoruz. Normal şartlarda bir on dokuz anahtar, bir de on anahtar yetiyor. Şöyle. Şöyle bakın. Şöyle. Evet arkadaşlar, sileceğimizi taktık. Aynen bu şekilde gördüğünüz gibi. Fışkırt fışkırtla. Lan sanki suya para ödüyor ya. Bedavadır oğlum. Kameraya da şey yapacak ya. Evet bu şekilde arkadaşlar. Aynı çıkarttığımız konumda yaptık. Sileceği durdursana. Ciğer anahtarı da çevir istersen. Lambalarımız falan. Elektriğimiz bitmesin. Daha doğrusu e, evet şu an uzunları yanıyor galiba. Gayet de güzel oldu arkadaşlar. Farlarımız şimdi eskisine göre daha kuvvetli. Tamam tamam ciğer yakma şimdi, şarja takılı ya. Normalde şarja takılıyken bunlara dikkat etmek lazım. Aslında kontağı çevirmemek lazım ama şimdi biz mecburen e, göstermek amaçlı taktık. Kontağı çevirdik yani. Farlarımızı bu şekilde değiştiriyorsunuz. Bayağı sıkıcı bir iş. Yani farların içine uğraşmanız çok zor. Çıkartıp biz size göstermek için onları çıkartmak zorunda kaldık. Zaten yerinde yaptırmaya, yapmaya kalksak birazcık daha zor olacaktı. Bu şekilde farları değiştirdik. Anlaşıldı mı anlaşılmadı mı video bilmiyorum ama biraz e, uğraştık yani.
Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa abone olursa seviniriz. Benim kanalım Mehmet Balon elli sekiz. Enes kardeşimizin de kanalını biliyorsunuz zaten. Enes Umur. E, Kaptan Test kanalına da abone olursanız o da mutlu olacak. Bakın şöyle sırıtıyor hemen.
Beğenmeyi ve <laughs> beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Beni de sevindi.